Sevgili izleyiciler, 50 bin liralık ödül ve haftanın birinciliği için mücadele devam ediyor. Şimdi bastığı yerin kimyasını değiştiren hükümet gibi bir kadın gelecek ve kırmızı halıda yürüyecek. Bakalım nerede kırmızı halıda, hep birlikte öğrenelim. Ayşegül podyumda. Ay ne güzel nostalji oldu. Nur içinde yatsın, toprağı bol olsun George Michael.
Teşekkür ederim. Evet, çok güzel bu şarkısına bayılıyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz. Ama seni de duymak isteriz. Hangi kırmızı halı, neredeyiz? Müthiş bir iddia var üzerinde.
Teşekkür ederim.
Nerenin kırmızı halısı?
Ben bir şarkıcıyım ve bir şarkım tüm platformlarda hit yapıyor ve dünya sıralamasında birinci sıralamaya yükseliyorum.
Evet. Güzel.
Ve şarkımın içeriği gül ve aşkla ilgili. Klip de bu şekilde zaten ve Met Gala'ya bunun için ödül almaya gidiyorum.
Allah'ım her şey birbirine karıştı. Gel bakalım.
<chuckles>
Bu bir buket böyle gül gibisin böyle, öyle olmuşsun.
Evet.
Ama ben seni biliyorum, artık diğer arkadaşlarımız biliyordur. Sen abartı ve bayağı şatafatlı giymeyi seviyorsun.
Evet.
Hani üstteki güllerin fazla olmuş, elin fazla olmuş, diğer güller de fazla olmuş ama yukarıdaki güller olmasaydı en azından altındaki gülleri biz kabul edebilirdik diye düşünüyorum. Ama bu sen olduğun için fikrim de tamamen değişiyor. Hani başka biri giyse derdim ki hayır hiçbir şekilde olmamış derdim.
Evet.
Ama sen de bir şekilde bir şey oturtturuyorum. Çantan hiç alakası yok bu arada.
Teşekkür ederim. Evet.
Ne alaka öyle bir çanta? 3 tane çantam vardı. 3 çantanın içinden bunu mu seçtin?
Evet, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çantamda normalde süet bordo bir çanta vardı.
Keşke.
Evet.
Yok yani ben orada onu takacağımda da bakışları biraz kestirdim de komple bordo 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 olunca çok hoşuma gitmedi. Çantanın belki kesiminden kaynaklı da biraz bana spor geldi. En azından dedim bileğimde böyle taşlı bilezikler var. Onlarla sağ tarafımda kombine olsun.
Puanları alalım mı? Peki. Burada en düşük 5 görüyorum Berfin'de.
Evet.
6 Sema'dan gelmiş. Evet, yarışmacı arkadaşlarındaki ortalaman 6.7. Sana jürinin karşısında bol şans diliyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Ayşegül hoş geldin.
Hoş buldum.
Tam bir Ayşegül.
Evet, şaşırtmadım sizi diye düşünüyorum inşallah. İyi anlamda.
Ben hiç şaşırmadım. Tam da beklediğim Ayşegül'ü buldum.
Gerçekten. Gerçekten.
Kendin mi yaptın bunu?
Bütün her şeyini kendim yaptım. Yani kumaşının seçiminden her şeyine baştan sona. Gerçekten.
Eline de şöyle güllerden bir çanta. Neden?
Benim elime gül vereceklerdi ve ben size atacaktım onları. Onu bana vermediler.
Bak unutun.
Yok, atmak için yani çantanı da böyle güller, o bir top gülü böyle tutmuşsun gibi bir çanta aradı.
Evet.
O çantayı bir yere koy, üstünü de kapat kuyruğunla.
Kesin. Bence de, ben de öyle düşünüyorum.
Sakla sen.
Şöyle tüllerim fazlasıyla uzun bunun için.
Ivana görmesin.
<chuckles>
Böyle baktığımda bir kostüm olarak, bir şarkıcı olarak, şov yapacak bir şarkıcı olarak Çok güzel bir kostüm bu. Yani biz buna bir elbise gibi, kırmızı halı elbisesi gibi bakmıyoruz şu anda.
Teşekkür ederim. Evet, evet.
Vallahi ben beğendim.
Çok teşekkür.
Çanta hariç beğendim. Bu bir kostüm.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben çok beğendim seni Ayşegül.
Teşekkür ederim.
Umarım bir gün seni görürüz Met Gala'da.
İnşallah hep birlikte gidelim bir gün. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İvana Hanım. <laughs> İvana Hanım öyle bakmayın.
<laughs> Ayşegül. Gül konseptinde o kadar üstünde geldi ki. Tebrikler.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah gerçek olsun bir gün.
Amin inşallah.
<laughs> Başka bir mesleğiyle çünkü şarkı şeyin yok.
Gerçekten çok isterim. <laughs> Çok. Evet. Yok, şarkı olarak değil. Kendi alanımda daha çok yükselmek çok çok istediğim bir şey. Umarım öyle olur.
Ne?
Emek için.
Şu an çok şaşırdım.
Ekstra emek için.
Teşekkür ederim.
Çok şaşırdım
Çok sağ olun. Çok teşekkür
Rica ederim.
İvan'cığım.
ederim.
28.7.
Wow.
Oh, teşekkür ederim.
Ha.
Çok sağ olun. Hepinize teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Seni yerine alıyorum.